OyuncU Çift kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü oyunumuz Fallguys. Bu oyun yeni çıktı. PlayStation platformunda şu an için. PC'de var mı bilmiyorum ama şu an için yeni bir oyun. Bakalım ben de sizlerle beraber ilk defa oynayacağım. Çok eğlenceli bir şeye benziyordu. İlk baş tanıtım şeylerine baktım bunun. Bakalım. Kıyafetler. Değişik değişik tipler. Mavi olalım. <laughs> Güzel. Bu neymiş? Oo, kurt. Güzel. Severim. Tamam. Burası tamam. Burada ne varmış? Burada parayla alabileceğimiz şeyler var. Aynı şekilde puanla alabildiğimiz şeyler var. Tamam, bu kadar. Basit. Hemen play diyebiliriz. Allah, düşüyoruz. Bakalım neyin içine düşüyoruz. Bir hengameye gireceğiz ama videolarında izlediğim kadarıyla, daha doğrusu tanıtım videosunda izlediğim kadarıyla bayağı karmaşık, böyle kim kime dumduma diyeceğimiz bir oyun. Bakalım bu videoyu çekmek için de geç saatte olsa sizler için bekledim. Umarım siz de karşında bir like ya da bir abonelik verebilirsiniz bana arkadaşlar. Evet, bakalım giriyoruz nihayet. İlk başta bekleme süresi biraz uzun geldi bana ama herhalde daha yeni olduğu içindir diye düşünüyorum. Eğlenceli bir parkura benziyor. Evet, finish çizgisine ilk ulaşan olmaya çalışacağız. Oo, bayağı kalabalık. Koşun! Koş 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 koş. Allah. Hiç fena değil. Hadi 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 hadi.
Lan lan lan. Evet. Güzel güzel güzel. Keyifli. Keyifli bir oyun arkadaşlar. Şu anda bayağı popülasyon da yani oyuncu sayısı da çok fazla. Ve eğlenceli bir şeye benziyor. Birbirimizi tutuyoruz, çekiyoruz falan. Finish'e ulaşmaya çalışıyoruz. Biraz böyle şeye benziyor. Yarışmalar vardı bu şekilde. Onlara benziyor. Kaçıncı olduk? <laughs> Elemeleri geçtik. İlk elemeyi geçtik. Güzel, güzel. Evet, sıradaki bölüm gelsin bakalım. Neymiş? Beraber çalışacağız. Takımlara bölüneceğiz ve beraber çalışacağız. Hadi bakalım. Abi kaleye topumuzu götürmemiz lazım. Olay bu. Koşturun, koşturun. Ulan oğlum birbirinizi itmeyin ya. Allah Allah. Niye birbirinizi itiyorsunuz? Şu taraftan geçirelim. Geçeriz, geçeriz, geçeriz buradan. Hadi, hadi. Ya bak ya. Süper. İyi. İkinci olduk ya. En kötü ikinci olduk yani. Ne yapalım? Tabii ilk oynayışımız yani bu. Daha bilmiyoruz. Ben de sizle beraber keşfediyorum oyunu. Güzel. Güzel, bunu da geçtik. Güzel. Hadi bakalım. Sıradaki neymiş? Gelsin abi gelsin. Çözeriz. Oo, futbol. <laughs> Severiz. İki takım kaldık.
Oo, çok iyi vurdum be. Gol mü be? Gol be. Vallahi çok iyi gol attık beyler. Hayır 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 kaleci süpersin be, süpersin. Lan oğlum bana niye vuruyorsunuz? Hayır. Vallahi yine çok iyi vurdum be. Hadi oğlum hadi. Ya bu işi biliyorum. Beyler yani FIFA'da az oynamadım. Çekil lan. Ya bıraksana beni. Ya arkadaş. Takım arkadaşımsın. Beni tutuyorsun ya. Biraz salaklık var galiba. Aha. Evet, güzel bir top geldi. Güzel bir top geldi. Kafaya çıkarım. Hakan Şükür gibi vururum vallahi be. Lan beni bırakın. Güzel abi güzel. Hadi oğlum. Hadi güzel gidiyoruz. Vallahi güzel gidiyoruz be. Oley be. 5-1. Beyler ben buradayım, ben buradayım. Gel lan buraya. Biraz faul yapalım değil mi? Beyler. Süper be. 5-2 mi olmuş ya? Aha, gol yemişiz. Oo, işte finaldeyiz. Finaldeyiz. Takımın yarısını daha eledik beyler. Ya ilk oynayışımız ama çözdük yani. Hiç fena değiliz. Evet, sıradaki neymiş bakalım. Burada herhalde tek olacağız. Uuu, evet. Tacı almaya çalışacağız arkadaşlar.
Yapma be. İşte bu. Ya böyle bir şampiyonluk var mı ya? <laughs> İlk oynayışımda arkadaşlar. İlk oynayışımda kazandım ya. Harikaydı, harikaydı. Bu tarz oyunları da seviyoruz arkadaşlar. Bunları yine şu anda bu akşam eşim yok yanımda. Ama onunla beraber de yine çekeceğiz. İki kişi de oynayacağız. Umarım siz de beğenirsiniz. Bize like'larla, aboneliğinizle katkı sağlarsınız. Şimdiden çok teşekkür ediyorum size arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir dahaki bölümlerde devamını çekeceğim bunun.